Kulak, işitme organımız kulak. Şimdi kulağın dış kulak, orta kulak, iç kulak olmak üzere üç bölümde inceleyeceğiz. Şu anda Orhan Hoca'nın kepçe kulağını gördüğünüz şu kulak kepçesi, iç tarafta da kulak yolu, kulak zarına kadar olan kısım dış kulak. İşte bir bakalım, evet şurası uygun. Şurası kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarına kadar olan kısım. Kulak zarı bir taraftan dış kulak ve orta kulağın sınırı. Kulak kepçesi her canlıda var mı? Yok. Kulak kepçesi. Peki kulak kepçesinin görevi ne? Ses dalgalarını toplayıp kulak yoluna iletmek. O zaman kepçenin büyük olması bendeki gibi bir avantajdır. Hani bazı şeyleri duymak için elimizi şöyle yaparız. Ses dalgaları çarpıp içeriye girsin diye. O zaman kulak kepçesinin temel görevi ses dalgalarını toplayıp kulak yoluna iletmek. Şurası da bizim kulak yolu. Temel kısımları bu ve kulak zarına kadar olan kısımdır. Peki şuraya biz ne dedik? Dış kulak dedik. Peki dış kulakta iletim nasıl bir ortamda olur? Tamamen hava içerisinde olduğu için dış kulaktaki iletim gaz ortamda <laughs> iletim. Aha, buradaki iletimi de gaz ortamda dedik. Peki şimdi kulağın iç tarafında mukus salgılayan epitel hücrelerimiz var ve küçük küçük tüyler var. Bu hava içerisinde giren yabancı partikülleri yakalayıp orta kulağa, oradan da iç kulağa gidişinin önündeki bir set olarak görev yapar. Dış kulağın görevi bu. Geldik orta kulak. Kulak zarıyla başlar. Kulak zarı dedik sınırdır. Burada üç tane kemiğimiz var. Hatta bunlara kemik köprü diyoruz. Çekiç, örs, üzengi kemiği. Çekiç, örs, üzengi kemiklerimiz bir taraftan kulak zarıyla e, bağlantılı, diğer taraftan ise oval pencere dediğimiz başka bir zarsı yapıyla bağlı. Şuradaki zarsı yapımıza oval pencere dedik. Hı hı. Oval pencere. Onun altında başka bir zarsı yapımız daha var. Oraya da yuvarlak pencere diyeceğiz.
İşte bizim orta kulak dediğimiz şu kulak zarı ile bu yuvarlak pencere ve oval pencere arasında kalan bölüm nedir? Orta kulak. Orta kulakta üç tane kemiğimiz vardı. Hangi kemiklerdi bunlar? Çekiç, örs, üzengi kemikleri. Vücudun en küçük kemikleri. İşte çekiç, örs ve üzengi kemikleri. Bu yüzden biz buradaki katı ortamda kemikler üzerinde gerçekleştiği için bu yapıya biz üçüne birden kemik köprü de diyebiliriz. Ve bunun görevi kulak zarından aldığı titreşimlerin frekansını arttırıp oval pencereyle iç kulağa iletmek ve burada orta kulakta iletim kemik köprü üzerinden gerçekleştireceği için katı ortamda iletim olur. Hatta katı ortamda iletim, sesin iletimi en hızlıdır. Sonra sıvı ortamda, en yavaş da gaz ortamda. İşte ne dedik? Dış kulak, kulak e, kulağa gelen ses dalgalarını toplar, kulak yoluyla kulak zarını iletir. Titreşen kulak zarı çekiç, örs, üzengi kemiklerine bu titreşimi aktarır. Çekiç, örs, üzengi kemikleri titreşimin frekansını arttırarak, bak frekansını arttırarak oval pencereyi titreştirip iletimi oval pencereli iç kulağa iletir. Ayrıca orta kulak ile <coughs> solunum yolu arasında bağlantı sağlayan bir kanal var. Biz bu kanala Östaki borusu diyoruz. Bu orta kulakta basınç ayarlamasını sağlar. Hani şöyle bir şey yutkunma hareketi yaptığınız zaman kulağınızda bir ses hissedersiniz. O östaki borusundaki basınç değişimi ile ilgilidir. Bakın yüksek gürültülü ortamlarda eğer ağzınız kapalı kalırsa o zaman buradan basınç <laughs> ayarlamasını tam olarak yapamayıp kulak zarının zarar görmesine neden olabilirsiniz. Hatta diyelim ki boğaz enfeksiyonu geçirdiniz, bakterilerin buradan orta kulağa, oradan da iç kulağa gitmesine ve kulak iltihabı yaşamanıza neden olabilir. Şimdi dış kulak ve orta kulak tamamen işitme ile ilgili kulak kısmıydı. Şimdi biraz iç kulağa geçelim. İç kulak sadece işitme değil, hem işitme hem denge ile ilgili kısımları ihtiva eder. Şurada <laughs> oval pencere ve yuvarlak pencereye bağlı salyangoz dediğimiz içinde işitme organını taşıyan bir yapı var. Burasına biz salyangoz dedik. Salyangoz işitme organı olan korti organını taşır.
Ve bu korti organından da şöyle yukarıya doğru burada işitme sinirleri salyangozun içinden çıkar. Şu bizim işitme sinirlerimiz olsun. Salyangoz dedik, iç kulağın, şurası da bizim iç kulak. Şimdi iç kulakta şu kanalların içi sıvıyla doldur. O zaman iç kulakta iletim sıvı ortamda olur. Hani dıştan içe doğru, dış kulakta gaz ortamda iletim olacak. Orta kulakta çekiç, örs, üzengi kemikleri üzerinde katı ortamda iletim olacak. İç kulakta da sıvı ortamda <laughs> iletim gerçekleşecek. Şimdi ben şunu biraz daha yukarıya doğru kaldırdım. Salyangoz dedik, işitme ile ilgili kısımdır. Ama burada tulumcuk, kesecik dediğimiz şişkince yapılar yine içi sıvıyla dolu. Şurasına alttakine kesecik, onun üstündekine tulumcuk dedik ve bunların üzerinde üç tane yarım daire kanalı var. Şunlar da bizim yarım daire kanallarımız. Bunların tamamının içinin içi sıvıyla dolu. Şuraya ne dedik? Yarım daire kanalları. Şimdi yarım daire kanallarının bu tulumcukla birleştiği yerde şişkince yapılar var. Çok kullanmayabiliriz ama bilmekte yarar var. Biz bu kısma ampula diyoruz. Ampulanın içerisinde tüysü reseptörler var. Bakın şimdi kulağı, daha doğrusu iç kulağı iki bölümde değerlendireceğiz. Tulumcuk, kesecik, ampula, yarım daire kanalları, yani şurada siyahla yazdığım kısımlar tamamen iç kulağın denge ile ilgili kısmıdır. Salyangoz ise işitme ile ilgili kısmıdır. Şurada ikisinin ayrım noktasında bir boşluk, dalız dediğimiz bir boşluk kısmı var. Ve burada bakın şu salyangozu ayırdım, tulumcuk, kesecik, ampule ve yarım daire kanallarını değerlendiriyorum. Bunu değerlendirirken bunların tamamen denge ile ilgili olduğunu ve bunların içinin sıvıyla dolduğunu ve bu sıvıya bak şuradaki oval pencere yazısını bir kaldırıyorum. Aha, burasının oval pencere olduğunu biliyorsunuz. Hatta şuraya taşıyayım. Oval pencere. Bunların içindeki sıvıya biz endolenf sıvısı dedik. Bunların içi endolenf sıvısıyla dolu. İşte bunlar sıvılarımız. Yarım daire kanalları ve ampula. Bak şurası yarım daire kanalları ve ampula. Bu kendi eksenimiz etrafındaki dönme hareketlerini. Hani biz çocukken oynayıp kendi eksenimiz etrafında hızla dolanıp sonra kendimizi bıraktığımız zaman sağa sola doğru yaptığımız o hareketlerde bir artık kontrolümüz dışında gerçekleşen hareketlerde yarım daire kanalları ve ampulanın etkisi var. Bu neyi? Kendi eksenimiz etrafındaki etrafındaki dönme hareketlerini algılayacak. Aha, buraya da dönme hareketleri dedik. Peki şuradaki tulumcuk kesecik içerisinde, bunların içerisinde otolit kristali dediğimiz kristaller var. Şu endolenf sıvısının içerisinde neler var? Otolit kristalleri. Buna da otolit kristalleri dedik. Otolit kristalleri yani tulumcuk kesecik ve onun içerisindeki otolit kristalleri ise yer çekimi yönündeki hareketleri algılar. Hani bunu şöyle değerlendirmek daha doğru. Şurada şöyle şu tarafa doğru çektim. Şurada bizim bir balerinimiz var. Aha. Bu baleriniz bale yaparken şöyle kendi ekseni etrafında dönüyorsa bu kendi ekseni etrafındaki dönme hareketlerini yarım daire kanalları ve ampula kontrol edecek. Ama nasıl kontrol edecek? Bunların içi sıvıyla dolu. Biz kendi eksenimiz, hani bizim o biraz önce çocuklukta yaşadığımız şeyi anlatırken kendi eksenimiz etrafında dönerken biz döndüğümüz zaman bu yarım daire kanalların içindeki sıvı da dönecek. Ama biz durduğumuzda o sıvı dönmeye devam ettiği için biz başımız dolanıyor gibi hissedeceğiz. Şimdi bu da kendi ekseni etrafında dönerken bunun içindeki sıvılar şu ampuladaki reseptörlere uyaracak. O reseptörlerde aldığı uyartıyı beyinciğe gönderip beyinciğin bu harekete karşı gerekli olan düzenlemeleri yapmasını isteyecek. Yani bizim denge ile ilgili esas kısmımız beyincik çizgili kaslar arasında koordinasyonu sağlayan merkez ama buradaki bilgiler dahilinde o da kontrolü sağlayacak. Yani buradaki kısımlar oraya bilgi gönderecek duyu nöronlarıyla, orada gelen bilgiye göre gerekli tepkinin verilmesini sağlayacak. Ya da şöyle düşünün, kafamı bir planör hareketini düşünün. Hani biz şöyle kafamızı aşağı doğru eğdiğimiz zaman şu otolit kristalleri ne yapacak? O sıvı içerisinde otolit kristalleri de hareket edip şunların duvarındaki yine reseptörleri uyaracak. Yani senin yer çekimi doğrultusundaki hareketlerin o otolit kristallerin reseptörler uyartı vermesini, bak vatandaş aşağı doğru gidiyor, gerekli önlemi al diye nereye? E, beyinciğe bilgi gitmesini sağlayacak. Hatta bazen kendini bıraktın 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 ne kadar dayanırım dedin. Bir noktadan sonra ne yapıyorsun? Düşeceğini hissettiğin zaman otomatik, otomatik olarak orada beyinciğe hareket gidip, uyartı gidip beyincik gerekli olan düzenlemeleri sağlayacak. Yani şu yöndeki hareketi yarım daire kanalları ve ampula yaparken yer çekimi doğrultusundaki hareketleri tulumcuk ve kesecik kontrol edecek. Ama bunları yaparken bunlar sadece impuls olarak beyinciğe iletecek, beyincik gereğini yapacak. Bunları sil, bir kenara attık. Bunlar dedik ki denge ile ilgili. İşitme ile ilgili kısım salyangoz. Salyangozun içindeki korti organı. Bakın şu oval pencereye bağlı bir kanalımız vardı.
Biz buna vestibular kanal dedik. Yuvarlak pencereye bağlı olan kanala timpanik kanal dedik. Şimdi bu iki kanal aslında birbirinin devamı. Vestibular kanal salyangozun içerisinde dolanıp timpanik kanal şeklinde devam ediyor. E o zaman bunun içindeki sıvıyla bunun içindeki sıvı aynı. Buradaki sıvı da perilenf sıvısı, buradaki sıvı da perilenf sıvısı. Ama ortada kapalı bir kanal var. Biz bu kanala kohlear kanal dedik. Kohlear kanaldaki sıvıya da endolenf sıvısı. Şimdi bu olayı daha iyi anlamanız için şöyle bir mantık yapıyorum. Şu tulumcuk keseciyi attım. Şu salyangozu aldım. Oval pencere yuvarlak pencereyle birlikte. Bu kanallar kendi ekseni etrafında iki buçuk defa şöyle tur atıp bir salyangozu andırdığı için salyangoz diyoruz. Ama ben bu kanalları kıvırdım. Tekrar açtım. Açtığım zaman bakalım nasıl bir görüntü oluşacak. Evet, şuradan şu kısma götürdüm. Tahtayı da doğru alayım. Evet. Orayı açtığım zaman şurası oval pencereydi. Devam ettim. Şurası da yuvarlak pencere. Bakın aha. Şurasına dedik oval pencere. Şurasına yuvarlak pencere. Zarsı yapılı. Şimdi üst, bak bu normalde kendi ekseni etrafında şöyle kıvrıldığı için yandan bakıldığı zaman buradan salyangozu andırıyordu. Ben orayı kıvırıyı açtım, düz hale getirdim. Üstteki kanalıma ne dedim? Vestibular kanal. Alttaki kanal timpanik kanal. Bu ikisinin içindeki sıvı da perilenf sıvısı. Buradaki sıvımız da perilenf sıvısı. Ortadaki kapalı kanala kohlear kanal dedim. Bunun içindeki sıvı da endolenf sıvısı. Şimdi bizim korti organı dediğimiz işitme organı şuradaki kohlear kanalın içinde. Ve buradan işitme sinirleri çıkıyor. Biz şu organa korti organı dedik. Korti organından da ne çıkıyor? İşitme sinirleri çıkıyor. Peki şimdi korti organı şu zarı esnek. Yani kohlear kanala timpanik kanal zarı esnek. Bakın işitme nasıl gerçekleşiyor? Şuradan başlayalım olaya. Şimdi dedik ki kulak kepçesi ses dalgalarını toplar. Topladı. Kulak yoluyla kulak zarını titreştirir. Titreşen kulak zarı bu uyartıyı, titreşimi çekiç örs üzengi kemiklerine verir. Çekiç örs üzengi kemikler, kemikleri titreşimin frekansını arttırır ve oval pencereyi titreştirir. Oval penceredeki vestibular kanalla bağlı olduğu için oradaki perilenf sıvısı titreşir. Döndük. Buradaki perilenf sıvısı titreşti. Titreşen perilenf sıvısı salyangozun içinden dolanıp timpanik kanala doğru gelirken Şu zar esnek olduğu için hani bir poşetin içerisine su koydunuz, ağzını bağladınız. Bir yere dokunduğunuz zaman öbür taraf böyle hareket ediyor ya. Buradaki titreşime göre şu zar ne yapacak? Titreşecek. Titreştiği zaman oradaki reseptörler çatı zarına çarpacak. Çarpma frekansına göre burada impuls oluşacak. Bu impuls işitme sinirleriyle uç beyne gidecek. Tabii bu kulaktan geldiği için önce talamusa, talamustan uç beyinde şurada kulağın üst tarafındaki temporal lobdaki işitme merkezine gidecek ve orada ses olarak algılanacak. İşte kulaktaki işitmenin mantığı bu.